Merhaba, Coin Money kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Stader beta testini sunmak istiyorum. Bu güzel projelerin gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve Telegram duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. Yaklaşık bir milyon dolarlık ödül havuzu, on yedi milyon yatırım almış bir projedir. Ortakları Ledger, Phantom, H D R, yani inanılmaz derecede ortakları büyüktür. Yani bu proje kesinlikle kaçmaz. Coin Melodi kanalı olarak bu güzel projeyi sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyorum ve son on Temmuz'dan sonra katılamazsın. Sadece siteye giderek e-posta adresini vererek katılıyorsun. on Temmuz'dan sonra e-posta adresinize bildirim gelir. Ödül havuzu inanılmaz derecede yüksek arkadaşlar. Buradan güzel para kazanabiliriz. Bu güzel projeyi sizlere tanıtmaktan memnun duydum. Sizler de bir beğeni çok görmeyin ve abone olmayı ve Telegram duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. Coin Money kanalı olarak sizlere güzel projeler ve güzel etkinliklerimiz oluyor. Hepsini değerlendirin.